Dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri memleketin idaresini ele almıştır.
Demokrasiye ilk darbe 27 Mayıs 1960 sabahı radyodan gelen bir anonsla duyuruldu. Darbenin demokratik siyasi kültüre, ekonomiye, toplumsal kutuplaşmaya kadar çok boyutlu etkileri oldu.
Ölüm cezasına çarptırılmasına oy birliğiyle.
Tarihe kara bir leke olarak geçen Yassıada duruşmaları 15 Eylül 1961'de tamamlandı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar hakkında verilen idam cezası yaşından dolayı müebbet hapse çevrildi. Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkansa demokrasinin ilk şehitleri oldu.
Malumat Reis Beyefendi Hazretleri, bu tamamen aklı mantıkın haricinde, hilafında bir şey.
Kaziye verirken böyle söyledi diyor.
Darbe bildirisinde Türkiye'nin uluslararası antlaşmalara bağlılığı teyit ediliyordu. Amerikan yönetimi ve uluslararası kamuoyunda demokrasiden yana net bir tavırsa duyulmuyordu. Darbe sonrası kurulan vesayetçi düzen etkilerini yıllarca sürdürdü. Bunun etkileri de her alanda hissedildi. Türkiye'nin 27 Mayıs zihniyetiyle hesaplaşması için uzun yıllar geçmesi gerekecekti.
Tarihler 17 Eylül 1990'ı gösterdiğinde İstanbul'da Topkapı'da bir anıt mezar inşa edilmiş ve demokrasinin ilk üç şehidi Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu resmi bir törenle buraya defnedilerek iade-i itibar edilmişti.
1960 darbesine karşı atılan bu önemli adım, diğer darbe ve darbe girişimlerine karşı mücadelede emsal teşkil etti.